Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem ve bugün sizlerle yepyeni bir serinin birinci bölümünde daha karşınızdayız. Bu yeni bir seri. Minecraft mod tanıtımları ve yaratıkları açık unutmuşum. Mod tanıtımları ve bugün de harika bir modla daha karşınızdayız. Modun bir iki işte kırığı var da onun dışında mod güzel. Ama bence böyle değil. Ne mod olduğunu belki tahmin etmişsinizdir. Yani belki bilemiyorum. Belki bilenler olurdur. Şimdi oradan birkaçınız ne modu amına koyayım hadi başla diyordur. Hemen başlamışız bekletmeden. Silah modu. Hemen tek çevirimi şunu alalım. Bir tane, iki tane molotof. Sanırım. Aynen molotof. Arkadaşlar mod gayet güzel. Böyle iki tane silahı elinize aldığınızda iki tane şey yanda beliriyor. Biri fire, ateş etmek, aim, yani zoom yapmak herhalde. Böyle yakınlaştırıyor. Ben şuna bir headshot atmak istiyorum. Ateş. Ölmeden. Öldü. Tamam. Böyle güzel. Bu. Geri koyalım. Hemen sırada tekçe var. Tekçede de aynı. Yakınlaştır. Yakınlaştır. Az önce sen kaçmaya çalıştın. Tamam. Tekçe de iyi. Bence. Gayet güzel. Ama alamıyorum ben bunu. Şunu aldım. Bunu alamıyorum. Durun hemen. Şimdi bu böyle hani şey var ya böyle özel güvenliklerde. Yani böyle elinde tutuyor cam gibi böyle. İyi bir şey. Onunla böyle korunabiliyoruz. Denemedim nasıl bir şey oldu ama. Ha bir de neymiş bu? Molotov. Silahlarımızın adı AK-47 bu. Ve Desert Eagle. Molotov. Molotov'un biliyorsunuz ne olduğunu. Bir ara bir durup düşündüm. Böyle fire dediğimizde atıyor. Anasını isteyen anası. İki molotof da tutuşturduk her yere. İki molotof temiz. Bu da paraşüt. Bunu nerede deneyebiliriz? Şöyle yüksek bir yer. Böyle. Ağaç yanıyor lan.
İnşallah benim bu nişan yerimi yapmaz. Hemen bunu hesaba katmadık. Böyle her şeyi hazırladık. Paraşütü hesaba katmadık, unuttuk. Bir tane videonun sonunda göstermek istediğim harika bir silah var. Onu da silah demeyeyim de yani ona silah diyen kör olur. Şöyle. Abi çıkamıyoruz ya. Ben de bir sıkıntı bir sıkıntı. Acını sattı mı? Şu 5. Şu an o ekranı dokundum şey. He. Modun kötü yanı şey arkadaşlar. Belki fark etmişsiniz. Bakın şimdi. Böyle atlarsanız direkt çakılıyorsunuz. Shift'ten çıkalım. Ama böyle paraşütle. Çok güzel arkadaşlar. Yani ben çok beğendim. Sniper'ı da test edeceğiz ama alamıyorum. Onu chest'i kırıp almam gerekiyor. Oy oyundan açık diye çok korktum ya. Biliyor musunuz? Hemen sniper'ı test edelim. Ama molotofun ateşleri söndü. Demek ki uzun süre kaldı. Ben bu sniper'ı çok seviyorum. Sadece bu sniper'ı. Ben onu sevdiğim için aldım. Bir tane daha böyle çakalım kafaya. Tamam. Bu arkadaşımızı tek böyle öldürüyorum. Hemen şunları hepsini koyalım. Bunu çok acı bir şekilde öldüreceğim. En benim şey ettiğim, beğendiğim silah bu. Abi harika bir silah ya. Bunda da dürbün özelliği var. Çok iyi abi. Attığın yeri patlatıyor. Çok harika o olayı. Aa, mermim bitmiş. He, şimdi size şunu göstereyim. Yani kötü olan yanı modu. Bu her silahta böyle. Ben bu ikisini deneyeyim. Şimdi bakın şimdi. Ok atıyor.
Ok atıyor arkadaşlar ama bunun çok da sıkıntı olacağını sanmıyorum. Mod güzel. Ben çok beğendim. Bir mod daha tanıtacağım. Ama onunla spoiler vermek istemiyorum. O yüzden zaten önceden hazırladım bu yeri. Silah modu gayet güzel. Böyle ne bileyim. The Walking Dead falan. Çekilmez lan aslında. Ne bileyim ya. Her neyse. Mod güzel. Ben saçmaladım tabii sonlara doğru. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorum ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanal arkadaşlarına söyleyin, onlar da abone olsun. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi günler.